Evet başkanım, yine hareketlisiniz.
Evet.
Süleymaniye köyündesiniz.
Yani evet.
Vatandaşlarla berabersiniz.
Aynen. Yani dediğiniz gibi çok hareketli günler geçiyor. Haliyle biz alışmışız. Sürekli vatandaşımızın içinde olmaktan mutluluk duyuyoruz. Dolayısıyla ben de sizlere hem Ülke TV'ye hem Harun kardeşim olarak sizlere Kanal 7 ekranlarındaki bizi izleyen, sizleri izleyen bütün dostlarımıza selamlar iletiyorum. Gerçekten bugün güzel bir atmosfer, güzel bir etkinlik alanı. Yani insanlarımız da özellikle Süleymaniye ve Havza köylerdeki mahallelerin hepsi buradalar. Ben emeği geçen bütün kardeşlerime, dernek yönetimine gerçekten hem ilçemize katkı sağlıyorlar hem sosyal etkinliklere katkı sağlıyorlar. Dolayısıyla ben böylesi birlik ve beraberlikleri tebrik ediyorum.
Abi yalandan yere yakmışsın, üstünde ne et var ne tavuk var abi.
Abi her şey hazır. Piştiği zaman hemen seni çağırıyorum. Beraber yiyoruz.
Abi sıcak değil mi ya?
Ama serinliğin altındayız. Hiç dokunmuyor. İstanbul'da olsa yanardık.
Eyvallah abi. Bekleyeceğiz, göreceğiz bakalım.
İnşallah.
Bu da yiyici.
Yeğenimiz ya yiyici bunlar.
Ben ne yapıyorum?
Bunlar da yiyici.
Hangiler?
Bunlar da yiyici.
Değerli dostlar. Bir dakika, reklamı kapat abi. Kapat gel abi. Bu abi hak ediyor ya.
Ediyor.
Bu abi vallahi 30 metrelik Gürgen'e meşeye çıktı abi. Ay yıldızlı bayrağı orada. Ya güzeldi. Abi ne yapıyorsunuz?
Karademlik çay içiyoruz.
Karademlik çay.
Evet.
Nerede abi çay? Irbık.
Çayımız burada.
Bu mu?
Evet.
Nerede hani görmedik abi.
Gelelim abi.
Abi yere dökme, bize dök. Karademlik değerli dostlar. 1, 2, 3. Odun ne abi?
Odun, Gürgen odunu.
Gürgen.
Bizim olmazsa olmazımızdır bu.
Kesin diyorsun içeri.
Fındık bahçesinde de içeriz, her yerde içeriz.
Eyvallah. Mustafa abi yine dört ayağının üstüne düştün. He? Oo! Sarma var. Karpuz var. Tavuk var. Abi orada ızgaracı başı var abi. Dolma var. Ben şuradan bir geçeyim abi. Değerli dostlar keyfe bakın keyfe. Oh. Abla kolay gelsin. İyi pişiriyorlar mı ya?
Pişiriyor.
He?
Pişiriyor.
Allah Allah. Bu da değerli dostlar orijinal salatalık turşusu. Kornişon değil, orijinal. Şöyle yanlarına doğru bir gelelim. Ayhan'ım. Kardeşler siz ne yapıyorsunuz ya?
Köfte pişiriyorum. Bir tane tadına bakabilirsin.
İyi. He? Yanmayalım. O ne abi?
Evet. Evet abi. Hoş geldin.
Yalnız sen, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Köftenin hakkını veremiyorsun.
Niye?
Abi yan tarafa bak, komşuya bak ya. Abi adam görüyor musun bak?
Kardeşim yer değişti bunlar.
Vallahi mı?
Vallahi.
Orada sen miydin?
Orada ben dedim.
Bir anda mı aldı kiloyu bu?
Aynen.
Benim işim mi diyorsun?
Aynen abi.
O ne abi pişen?
Bu et. Normal et, kara et. Bu köfte.
Normal et bu köfte. Biraz bakalım ya.
Bir tane çatal versene.
Çatala gerek yok abi.
Eli yakaladım.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu güzel şenliğin yapılmasında çok kıymetli emekleri var. Süleymaniye Köy Derneğimizin çok kıymetli başkanıyla birlikteyiz. Bu kadar kişi toplandı, güzel bir etkinlik yaptınız. Sanatçılar, vatandaşların büyük ilgisi var. Köylülerini bir araya getirdim. Bu nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Bugün burada gerçekten çok güzel duygular yaşadık. Ordu'nun her köşesinden tanıdığımız eş, dost, akrabalar bir araya geldik. Güzel bir eğlence, güzel bir şenlik oldu. Güzel bir organizasyon yaşadık. Sizlerin sayesinde daha güzel şeyler başaracağız yani.
Evet yani her geçen gün daha iyisini yapmak için de yola çıktınız. Ben bakıyorum A'dan Z'ye genci, yaşlısı, İstanbul'dan da çok ciddi katılım var.
Çok.
Davetinize önem verdiler, geldiler.
Yönetim olarak zaten yönetimimizin birçoğu İstanbul bölgesinden bulunmakta. Arkadaşlarımızın birçoğu bugün burada bulundular. Birçoğu eşimiz, dostumuz, yönetimdeki arkadaşlarımız işi dolayısıyla buraya katılamadılar ama onların da gönlü bu meydanda olduğundan hiç şüphemiz yok. Bütün desteklerini her zaman katkılarını bizlere iletiyorlar, yardımlarını yapıyorlar. Allah hepsinden razı olsun.
Evet değerli izleyicilerimiz, isim ne abi?
Mehmet Bayrak.
Mehmet abi kaç yaşında? Ben sorayım, siz ekran başında cevaplayın. Mehmet abi 70 yaşında mı?
Daha yukarı gitti.
75, 80,
Hayır. Yukarı.
85, 90,
Yine yukarı. 2.
92 yaşında değerli dostlarımız şenliğe gelmiş. Vallahi sırtını da sağlam yere dayamışsın ha. Ne ağacı bu?
Gürgen.
Gürgen.
Ben hala şoförlüyüm. Arabamla geldim.
Arabayla mı geldin?
Ben kendim sürüyor.
Allah Allah.
Kamyon hem de.
Dinçsin yani. Abi ekmeği de gömüyorum bakıyorum ha.
Buyur.
92 yaşında. Allah inşallah 100 yaşını da görmeyi sana nasip etsin.
İnşallah.
Boğazına bakar mısın?
Yeterince ne bileyim ben, yeterince bakamıyorum ama o gücümüz yettiği kadar.
Ama abi gözler görüyor, kulaklar duyuyor, ayaklar yürüyor. Eller hala fındık topluyor.
Oho, eşimi bile ben bakıyorum.
Öyle mi? Eşe de mi sen bakıyorsun?
Teşekkür ederim.
Abo!
Elleri çok olsun.
Abo! Gelmiyor yana. Anam anam.
Elleri çok olsun.
Beton gibi Allah nazardan saklasın.
Allah senin gibilere de ömür versin.
Amin cümle.
Başımızdan eksik etmesin.
Amin abi amin. Sizler varsanız biz varız abi. Ama çok sağlam ya. Allah nazardan saklasın. Vallahi güçlü kuvvetli ya. İyi bakmışsın kendine be. İyi hadi afiyet olsun. Değerli izleyiciler, ben normalinde bu masaya davetliydim. Anne ne oldu? Ya ne yapıyorsun? Hepsini çürümüşsün ya. Bana anca böreği veriyorsun. Bunu bir dakika dur, geliyorum dur. Ya hani sen bana şov yapacaktın, gastronomi şovu.
Evet, sen gittin yanımızdan, daha gelmedin yanımıza.
E ben gittim, sen eti yemişsin.
Yedim.
Tatlıyı yemişsin.
Evet.
Salatayı yemişsin.
Evet.
Karpuzu bitirmişsin.
Çok büyük.
Kurabiye bak, kurabiye boğazıma tıkalıyor diye bana verdin, onu kimse yemedi.
Tatlımız var.
Ya tatlı var, onu da yemişsin.
Ne yapalım?
Hepsinden yemişsin.
Ama acıklı zamanı çeşmeden geldik ya.
Ya ecü mecü yok. Misafir gelmeden yenir mi ya?
Ama seni bekledik bekledik gelmedi.
Ne?
Var var yine bak. Olsun, olsun olmaz daha. Bana bak, sen gel, seni bekledik gelmedi.
Bak. Ama olsun, misafir gelmeden yenir mi? Bak orada dolma var.
Çocuklarımız acıktı.
Öbür tarafı da tüketmişler.
Yok yok, kötü konuşmuyor, oraya konuş.
Vallahi maşallahınız var sizin. Siz bu kadar yemeği nasıl yediniz?
İki tane üç tane erkekler var yanımızda, yediler.
He?
Benim oğlum vardı, damadımız vardı, yedik.
Yaş kaç abla senin?
72.
Senin kaç?
Benimki de 70.
70. Allah size bir 50 yıl daha ömür versin inşallah.
Verir Allah.
He?
Vermez oğlum, vermez.
Nasıl?
Yavaş yavaş yola girdik.
Ne, hangi yola girdin ya?
Ne kadar ömür versen alır. Gitmeye.
Öteki köy nere? Karşı köy mü? Haruniye mi? Sen Süleymaniyeli misin, Haruniyeli mi?
Haruniye'den.
Ha, öteki köy Süleymaniye oluyor o zaman.
Ben Süleymaniyeliyim, Buhariyeliyim. Bilmiyor ki ya. Ama benim okul arkadaşım. Beraber okuduk, okuduk, beraber okuduk.
Beraber mi okudun?
Evet.
Eyvallah. Ama sizin buranın hanımları maalesef marifetli yani ha.
Evet, evet.
Patates salatası var, börek var.
Evet.
Normal makarna.
Bak, yersen bak çatal versinler.
Beri bak.
Gel.
Abi bu Gölköylü ablalar ve abilerin gönülleri çok zengin. Habire ye. Habire. 5 kilo aldım 5-2 günde.
Yani ben 70'e geçtim.
Sen yersen ben de yiyeceğim.
Yedim, yedim ben çok yedim.
Sen ye ben de yiyeceğim. Neyli bu börek?
Şu böreği.
Su böreği.
Evet.
Adı su böreği, içinde ıspanak var ya.
Yok, maydanoz var.
Öyle mi yenir su böreği?
Maydanoz.
Evet değerli dostlar, piknik alanında gördüğünüz gibi ablalar bir taraftan muhabbet. İsteyen oynuyor, isteyen yemeğini yiyor, isteyen muhabbetini yapıyor.
Allah tekrarına nasip etsin.
Allah tekrarını nasip. Güzel bir dua yaptı. Allah tekrarını nasip etsin.
Hayırlısıyla tekrar nasip etsin Allah.
İnşallah.
İnşallah.
Hadi afiyet olsun sizlere.
Sağ olun, teşekkür ettim.
Yalnız bu gençler çekirdek çitliyor. Siz de sen çitleyebiliyor musun?
Bize vermiyorlar. Diyor.
Verin bakayım ya.
Ömrü olan yaşıyor.
Bu senin gelinin mi? Gönülsüz verdi çekirdeği. Söyleyeyim ben sana.
O yeğenim ki.
He gönülsüz.
Yani
Ha şöyle şeyle var ya.
geldi.
Ucuna. Ha, bir çitle de bir göreyim be. Genç kızlığındaki gibi.
Canım.
Çitle bakalım. Kabuğunu bıraksaydın.
Ya.
Kabuğunu da yedi.
Hı. Bak.
Vallahi çok güzel çitliyor.
Bak.
Allah uzun ömürler versin. Sağlık versin size.
Amin cümlemize.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.